Lades. <laughs> Sen Toşko'nun halasının ismini biliyor musun?
5000.
5000 mi?
Evet, yazıyla.
Sana şu an kod adını söylüyorum. Sarı bez.
Neden sarı bezi? Aşkım yeni öğreniyorsun da biz senden hep sarı bez diye bahsediyorduk.
Sarı bez.
Neden? Mert'e ne adını sor? Ne?
Kanlı peçete.
İrem'inki ne biliyor musun? Delikli kestane.
Seninki ne?
Neydi benimki ya?
Boynuzsuz at. Benimki de şey, internet maymunu.
Dolu kardeşim o.
Benimki daha belli değil.
Ben Toşko'ya buldum.
At yani.
Ne kadar? 4999.
Benim şu an bakasım yok. Ben şu an yorgunum. Bana iki tane kız bul. Kızları beğen. Beğendikten sonra bana göster dedin.
<laughs> Sen niye bunu burada anlatıyorsun? Pazartesi ya. Of. Pazartesiden nefret ediyorum. İşbaşı yapıyoruz. İş başına bak. <laughs> Bugünkü işim şu. Bu kıyafetleri denemek ve istemiyorum. Videoyu izleyenler küfrediyor. <laughs> En pahalısı hangisi?
3000 lira.
Şuna 3000 lira mı verdin?
Evet.
Beyaz tişört, okul pantolonu altına almış. Okul pantolonu bu okul. Ben bunu okulda gidiyordum. Bütün lise bunu giydim. 3000 lira vermedim ben. 15 lira bu. Şimdi kombinleri deniyorum. Yalnız bak kesinlikle. <laughs> Aa.
Çok sıkıyor mu şu an?
Yok canım, sadece kakam geldi.
Aşkım kocan yanındayken çağırma demedim.
<laughs> Şuna baksana, çok iyi değil mi? <laughs> Şuna bak. Araplar gibi her şeyi çekiyorum. Ha ne dedin? Ha. Hayır yani bir şey çekmek için var. Ben gidiyorum.
Görüşürüz, iyi bak kendine. Gel sarılalım.
Biriyle buluşacağım. Yaren'le. <laughs> Ne olduğunu bulacağım yakında. Yaren ve Cemre bir şeyleri saklıyorlar. Kameralarımıza niye konuşmadınız? Du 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 du.
Lütfen çekmeyin. Lütfen lütfen, bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Gel arkadaşın yanına gidiyoruz. Burada.
Ben arkadaşım değil o benim.
Neler söyleniyor şu anda? Ben alacağımı aldım. Dedektif Enes Batur devam ediyor. Ne kadar neşelisin. Kankamla buluştum. Cemre. <laughs> Yaren'le ilk defa date'e çıktım. <laughs> Beni baruthane pilavcısına getirdi. Bu ne lan? Ben de varım. Süblimler korkunç. Arkana bak. <laughs> Oha, ben orada adam var sanıyordum. Tuvaletin yerini gösteriyor kral. Bugün ne yiyeceğim? <laughs>
Üç tane gay var, tamam mı?
Evet.
Klein'de dans ediyoruz. Beni böyle nasıl gay ama delik deşik. Bu şey Böyle izliyorlar beni.
Ha, piercingli.
Çok sinirli izliyorlar. Sonra yanıma öyle yavaş yavaş dans ederek gelmeye başladılar. <laughs> Tamam mı? Üç taneler bir de üçü aynı anda geliyor. Orada çocukları dörtlü mü yapacağız? Bari bir kişi gelsin de desin ki beğendim. Yaren'le yer değiştirdik. Gayler gittiler.
<laughs> Ben buna yorum yapmıyorum.
Sonuçta beğenilmek güzel bir şey. Gurur duydum ama Dayamayın.
Kafa Topu 2'de bu hafta taraftarlar etkinliği var ve birinciye iPhone 13 Pro Max veriyorlar. Gerçekten çok güzel bir ödül. Eğer oyuna şu anda yeni başlıyorsanız sadece etkinlikte oyuna yeni başlayanlarla kapışıyorsunuz. Yani dengeli bir savaş var. Çok güzel bir olay. Ekranda görmüş olduğunuz 3 karakteri de oyun içi görevleri yaparak elde edebiliyorsunuz. Her gol için birbirimizin kafasına yumurta vuruyoruz.
Aa, V1.
V1. V1, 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 V1. Bekle, şimdi başlıyor muyuz direkt?
Evet.
İlk gol ısınma, ilk gol ısınma.
Tamam, ilk gol sayılmaz. Bu sayılmaz mesela. <laughs> Çok hızlı oldu lan. Oy!
Hayır, dur, dur, dur. Kendi kalene gol attın.
Aa, kart yedim.
<laughs>
Olayla hiçbir alakası yok.
Oğlum oynamak yumurtayla zor çünkü elimiz kirleniyor.
Yavaş vur dedin çocuğa, bana nasıl vuruyorsun? Ya şey yavaş vur yavaş.
Aa! Uyan uyan, yumurta yüzünden tuşlara basamıyorum.
Uyan.
Lan ekranım yumurta oldu, vallahi oynanmıyor. Dur dur, pause. Ya gerizekalı, oyun durdu, oyun durdu.
Abi tane.
Ya gerizekalı.
Hayır. Yavaş. Yavaş yavaş.
Ne oldu? Ben oynayamıyorum. Pause dedim, vurdu.
Aynı yere vurdu. Oha baksana hepsi burada bitmiş.
Aşağıdaki linklerden kafa topunu indirip 18.000 TL değerinde iPhone Pro Max'i kazanmayı kaçırmayın. Ekranda adımı görüyorsunuz. Oyundan da beni ekleyebilirsiniz. Bakayım sana.
Bu sakın sakın Toşko'nun burnuna yaptığım muameleyi yapma.
Ben eski Joe'cuyum.
Ya
Hayır hayır hayır.
NDNG'yi özledim.
Ya herkes niye videoda NDNG özledim diyor. Kim NDNG özledim desem herkes ona like atıyor bu arada. Ragnarok'ta oynayacak, Thor olacak.
Kayıp kardeşim. Bir süre cildim yanıyor. Cilt kremi aramak için yollara düşüyorum.
Sen şimdi Türkiye güzeli misin?
Yani ilk ona gidiyorum.
Kanıtlı olarak güzelsin yani.
Yani öyle düşün.
Ben güzel miyim? <laughs> Bir Miss Turkey'ye katılmadım arkadaşlar ama beni yakışıklı buluyorsanız yorumlara yazın, çok mutlu olurum. Çünkü kendimi biraz güzel hissetmiyorum şu anda. Gülüyor çünkü bana, gülme artık.
Sahibinden deve ilanları. Canımız sıkıldı gece aradık. Kaç para abi dedim. Adam 220 milyara da vardı. Ne dedim, kaç beygir o deve? <laughs> Deve namlı dedi. Ben dedim ki abi namlı ne oluyor? İyi dövüşüyor falan. Abi, deve dövüş. Dedim ki abi dedim senin namın var mı peki? Adam dedi ki 20 bin mi deve? 10 bin vereyim, ben senin namını sürdürmek istiyorum. <laughs> Alo merhaba. Deve ilanı için aramıştım da hocam. Reis şöyle bir durum var. Kusura bakma, sen çok haklısın. Bizim yeğen yarın evleniyor. Kız kaçırdı da. Karşı tarafta diyor işte illa deveye bindir benim gelini falan. Yarın da düğünümüz var. Bende bir tane pick-up var. Girer mi ona ya?
Abi sen nereden arıyorsun?
Manavgat'tan arıyorum.
Abicim sen Dalga mı geçiyorsun yoksa?
Aşısı var mı bu devenin? <laughs> İki doz gözüküyor. Eskodu falan var mı?
Abi sen dalga geçiyorsun, ben sana gerekenleri yapacağım.
Adam
Adam seni vuracak mı, dava mı edecek ben anlamadım.
Arkadaşlar ünlü gizemli şarkıcı Dido Mido yanımızda. Yüzünü şu an yarım alıyorum.
Hiç inanmıyorum.
Gerçekten. Yüzünü bir kere çekeyim.
Hayır.
Bir kere çekeyim. Fazla izlensin.
Hayır.
Kamerayı öyle bir yere koydum ki şokum. Kendime inanamadım. Disko topunun üstünde duruyor. Arkadaşlar bugün şöyle bir şey yaptım. Dolandırıcıları kandıracağız. Ekranın ön yüzlerine bir tane kedi fotoğrafı koydum. Alakasız bir tane. Bunu her yere yapıştıracağız ve dolandırıcılarımızın ağımıza katılmasını bekleyeceğiz. Başkasının telefonunu kendiymiş gibi arayan insanlarla dalga geçmeyi karma olarak buluyorum. Hadi yapalım. Yapıştı. Evet. Kendi ofisimize de <laughs> taktık. Lades. <laughs>
Enes'e bir tişört borcum var Enes.
Ayakkabım.
Müsait değil.
Ne yapacaksın bu yenilgiyle?
Enes Eksensler yatmadı.
Beni kimse yenemez. <laughs> O ne lan?
Enes.
Aa, hiç fark etmedim, yastık sandım. Abi.
Mor şampuan açıcı, işte şey Oriel falan filan bir sürü ama cildim.
Lan abi. Ne oldu gözüne abi? <laughs> Öldün mü abi, nasılsın? Abi seni yastık sandım, üstüne oturacaktım az kalsın. Scooter'ın önüne yapıştırırsak hem gezer bu etrafı.
Tamam, anlaştık.
Evet, scooter'a da yapıştırdık. Ben utanıyorum şu an çünkü şişmanladım. Maldivlere gideceğiz.
Benim senden daha fazla kasım var.
Ben nasıl soyunacağım Maldivler'de?
Benim senden daha fazla kasım var.
Ya bizim konumuz senin göbeğin değil.
Aa!
Yapıştır. Aferin.
Ama benim boyum yetmiyor. İnsanlar bunu nasıl okuyacak?
Ya boş ver.
Kedimin üstüne yapıştırayım mı?
Yapıştır. Onu mu sevmiyorsun? Evet. Burası da olur. Buradan da birileri görür. Kayıp ilanlarını biraz daha fazla astık. Hatta yeni iki tane de kayıp ilanı ekledik. Alo.
Merhaba, iyi günler.
Merhabalar.
Ben ilanınızı görmüştüm de.
Telefon için mi aradınız?
Evet, telefon için aramıştım hocam. iPhone 12 değil mi oradaki?
iPhone 12, evet.
Ya benim çünkü aynı kapak fotoğrafına falan benziyor.
iPhone telefonun üzerindeki kedinin adı ne?
Ya o kedinin adı Şila.
Kaç yaşında ve cinsi ne? Bunu merak ediyorum sizden.
O sokak kedisi ya, sokak kedisi. Ben onu küçükken baktım.
Adı ne?
Şila.
Şila.
Ya o önemli değil ya. Ben şimdi
Nasıl önemli değil? Siz kedileri sevmiyor musunuz? Anlamadım.
kedileri seviyorum. O mesele değil. Ben şimdi 21'inde arkadaşlarla buluştuk. Öyle bir gece parkta falan takılıyorduk. Kafamız falan iyiydi, bulamadık. iPhone bu özelliği falan da kayıptı.
Peki siz bu telefonu ne kadar aldınız acaba?
8.000-9.000 arasında bir şey bana ailem aldı.
Beyefendi siz telefonun fiyatını bilmiyorsunuz siz. Bana telefonun şifresini söyler misiniz?
Yani ben oraya gelince şu an ben
Beyefendi telefonun şifresi yok. Siz dolandırıcısınız.
14 binlik telefonu 8 bin lira dedi.
O mu sıkıntı sadece? <laughs> Alo.
Alo.
Merhabalar.
Bu skuterı bulmuşsunuz da bir tane.
Evet buldum.
Teklifim var hocam size.
Nasıl bir teklifiniz var?
Şimdi ben bunun piyasa değerine baktım. 4500 lira civarında. Biz bunu şöyle bir 3,5'tan falan satalım. %60'ı senin olsun, %40'ı benim olsun.
Öncelikle neden sizi bu işe dahil edeyim, böyle bir <laughs> amacım olsa? <laughs> Niye size pay vereyim? Gidip kendim satarım.
Hocam biz satacağız. Sen hiç uğraşmayacaksın. Ben Sadece payını vereceğim sana.
Paranı al işine bakma diyorsun.
Onun gerisi hiç uğraşma yani.
Büyük dolandırıcısın ama.
Estağfurullah, ne alakası var, ticaret yapıyoruz.
Martıları çalıyor musunuz yoksa?
Yok, onlar kilitli olduğu için çok dokunamıyoruz onlara da.
<laughs> Siz <laughs> polise mi versek acaba? Bilmiyorum.
Bence ver çünkü büyük ihtimal bunun sicil kaydı bayağı bir kabarık çıkacak.
Bence troll aramıştır.
Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Kimsiniz?
Bu bıraktığınız ilanla alakalı aramıştım telefon için.
Sonunda sahibine kavuşursa ben çok mutlu olurum.
Telefon önemli değil benim için. Ekrandaki kedimin fotoğrafı çok önemli. Onun için aradım aslında.
Kedinizin fotoğrafı mı çok önemli?
Evet.
Kedinin adı ne peki?
Mırnav.
<laughs> Kaç yaşında kendisi?
Kedi mi telefon mu?
Kedi.
Yaşında değil de 11 aylık.
Telefonun şifresi nedir acaba?
Telefonun şifresi rakamla değil çizme işlemiyle açıyorum ben o telefonu. O yüzden nasıl anlatayım şimdi size onu?
Beyefendi, telefonun şifresi yok. Siz bizi kandırmaya mı çalışıyorsunuz?
Bir deneyeyim dedim de olmadı herhalde.
<laughs> Ne istiyorsun ya?
Şifresi yoksa kedimin fotoğrafını gönder. Dedim ki benim zaten iPhone 13'üm var, ben 11'i ne yapacağım?
iPhone 13 mü? <laughs>
Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ben scooter ilanınızı gördüm de sanırım benim o.
Nerede bırakmıştınız acaba?
Ben şeyde Akaret'te.
Tarihi vesaire öğrenebilir miyim?
Yok, 26'sında, ayın 26'sında akşam saat 9.30'da unuttum parkta otururken.
Rengini öğrenebilir miyim?
Füme rengi, siyah gibi.
Markası nedir acaba? Fiyatıyla birlikte.
Ben onu ikinci el almıştım ama faturası falan da yok. Tanıdıktan aldım, ucuza aldım biraz.
Bayağı inandırıcı yalnız ha.
Allah Allah.
Ben işe de sürekli çünkü skuterımla gidiyordum. Hatta 2 günden beri işe de gidemiyorum.
En fazla ne kadar hız yaptınız peki bu skuterla?
O 26 en fazla. O da zaten rekordu 27.
Yağmurlu günlerde sürüyor musunuz?
Mecburen işe giderken evet.
Sevgilinizle biniyor musunuz acaba?
Bazen iş çıkışı o beni almaya geliyordu.
Aynı anda biniyor hepsini.
Aynı anda biniyordunuz.
Ya ben o beraber binmiyorduk. <laughs> O biniyordu, ben yanında koşuyordum.
<laughs>
Öyle gidiyorduk biz.
Alo.
Alo merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. İlanınızı gördüm, daha mutlu oldum.
Çok mutlu oldum. İnsanların kayıp eşyalarının sahibine ulaşmasını izlediğim anlarda ben her zaman çok teşvik ve mutlu olurum.
Niye böyle sürekli kayıp eşyalı bir ilan veriyorsunuz?
Siz ne beyefendi?
İyi bir insan mısınız, sapık mısınız onu öğrenmek istiyorum.
İyi bir insanım.
O zaman bisikletimi verin bana.
İlk önce sorularım olacak bisikletle alakalı. Mesela bisikletten hiç düştünüz mü?
Yok, ben onu
Yalan söylüyorsunuz, yalan. Bisiklette çizikler var.
bir anlatabilir miyim? Bisikletin arkasına iki tane destek tekeri takmış. Yani dört tekerli kullanıyordum. Kaybettiğim gün çıkardım onu. Düşe kalka parka kadar gittim. Sonra orada unutmuşum, siz bulmuşsunuz. O çizikler o yüzden oluşmuş olabilir.
Araba Bir daha bu numarayı.
Polis de
Arama. Polisle mi geleceksin? Gel. Benim babam polis lan.
Emekli polis misin?
Evet.
Siktir tanıdı kaç.
Aa, <laughs> video çekiyorum. Yayınlayabilir miyim size?
Yayınlayın ama sesimi değiştirin lütfen.
Tamam.
Twitter'ı nasıl alabilirim?
Ya siktir git ya. Vadilere gidiyorum. Yeni iPhone 13'ümle telefon kabı olmadığı için bunu takmak <laughs> zorunda kaldım. <laughs> Oğlum çok iyi değil mi? Bak sallanıyor.
Alışkınsın. <laughs>